Merhaba değerli dostlarım. Bu programımızda yirmi birinci Lema'nın birinci bölümünü seslendireceğim. Birinci bölüm İhlası Kıran birinci Maniye kadardır. Bismillahirrahmanirrahim.
İhlas hakkında on yedinci lemanın on yedinci notasının yedi meselesinden dördüncü meseleyken, İhlas münasebetiyle yirminci lemanın ikinci noktası oldu. Nuraniliği sebebiyle yirmi birinci lema olarak bu kitaba girdi. Bu lema en az on beş günde bir okunmalı. Bismillahirrahmanirrahim. Ve la tenaze'u fetefşelu ve tezhebe rihukum. Ve kumu lillahi kanitin. Kad eflaha men zekkâha ve kad khâbe men dessâha ve la teşteru bi âyâti semenen kalîlâ. Bu ayetlerin meali şöyledir. Sakın birbirinizle ihtilaf etmeyin, sonra korkuya kapılıp zaafa düşersiniz. Rüzgarınız yani kuvvetiniz gider. Enfal kırk altı. Namazlara kalkıp huşu ile Allah'ın divanına durun. Bakara iki yüz otuz sekiz. Nefsini maddi ve manevi kirlerden arındıran kurtuluşa erer, onu günahlarla örten ise ziyana uğrar. Şems dokuz on. Ayetlerimizi az bir fiyatla yani dünya menfaati karşılığında satmayın. Bakara kırk bir. Ey ahiret kardeşlerim ve Kur'an hizmetinde arkadaşlarım! Bilirsiniz ve biliniz. Bu dünyada bilhassa ahirete ait hizmetlerde en mühim esas, en büyük kuvvet, en makbul şefaatçi ve manevi dua en sağlam dayanak noktası, hakikate götüren en kısa yol, maksatlara ulaştıran en kerametli vasıta, en yüksek haslet ve en saf kulluk ihlastır. Madem ihlasta bu hususiyetler gibi çok nur ve kuvvet var ve madem bu müthiş zamanda dehşetli düşmanlar, şiddetli baskılar, hücum eden bid'atlar ve sapkınlıklar karşısında bizler çok az, zayıf, fakir ve kuvvetsiz olmamıza rağmen gayet ağır, büyük, mukaddes ve bütün insanlıkla alakalı olan imana ve Kur'an'a hizmet vazifesi Allah'ın ihsanı ile omuzumuza konulmuştur. Elbette bütün kuvvetimizle ihlası kazanmaya herkesten daha çok mecburuz. Bununla vazifeliyiz. İhlas sırrını kalbimize yerleştirmeye son derece muhtacız. Yoksa hem şimdiye kadar yaptığımız kutsi hizmet kısmen ziyan olur.
devam etmez. Hem de ağır bir şekilde sorumlu oluruz. وَلَا تَشْتَرُوا بِآيَاتِ ثَمَنًا قَلِيلًا ayetindeki şiddetli ve tehditkar ilahi yasağı çiğneyip ebedi saadetimiz pahasına manasız, lüzumsuz, zararlı, keder veren, bencilce çirkin, riyakarca bazı süfli hislerin ve küçük menfaatlerin hatırı için ihlası kırmakla hem bu hizmetteki bütün kardeşlerimizin hukukuna tecavüz, hem Kur'an hizmetine hücum, hem de iman hakikatlerinin kutsiyetine hürmetsizlik etmiş oluruz. Ey kardeşlerim! Hayır yolundaki mühim ve büyük işlerin çok zararlı manileri olur. Şeytanlar bu hizmetlerle vazifeli olanlarla çok uğraşır. O manilere ve şeytanlara karşı ihlas kuvvetine dayanmak gerekir. İhlası kıracak sebeplerden, yılandan, akrepten çekindiğiniz gibi çekininiz. Hazreti Yusuf Aleyhisselam'ın İnnen nefse le emmâretun bis-sû'i illâ mâ rahime Rabbi dediği gibi, yani Rabbim merhamet edip korudukları hariç, nefis daima fenalığı ister, kötülüğe sevk eder. Nefsi emmareye güvenilmez, benliğiniz ve nefsi emmareniz sizi aldatmasın. İhlası kazanmak, korumak ve ona mani şeyleri ortadan kaldırmak için şu dusturlar rehberiniz olsun. Birinci dusturunuz: amelinizde gaye Allah'ın rızası olmalı. Eğer o razı olsa, bütün dünya size küsse önemi yok. Eğer o kabul etse, bütün insanlar sizi reddetse hükmü yok. O hoşnut olduktan ve kabul ettikten sonra, isterse ve hikmeti gerektirirse, sizler istemediğiniz halde sizi insanlara da kabul ettirir. Onları da razı eder. O yüzden bu hizmette doğrudan doğruya yalnızca Cenab-ı Hakk'ın rızasını esas maksat yapmak gerekir. İkinci düsturunuz, Kur'an hizmetinde bulunan kardeşlerini tenkit etmemek ve kendini onların üstünde onlardan daha faziletli göstererek gıpta damarını uyandırmamaktır. Nasıl ki insanın bir eli diğer eliyle rekabet etmez, bir gözü diğer gözünü tenkit etmez, dili kulağına itiraz etmez, kalp ruhun ayıbını görmez, hatta hepsi birbirinin noksanını tamamlar, kusurunu örter, ihtiyacını karşılamasına, vazifesini yapmasına yardım eder. Yoksa insanın hayatı söner, ruhu gider, cismi de dağılır. Hem nasıl ki bir fabrikanın çarkları birbiriyle rekabet edercesine uğraşmaz, biri diğerinin önüne geçip ona hükmetmez, birbirlerinin kusurunu görüp tenkit ederek çalışma şevkini kırmaz ve birbirlerini miskinliğe düşürmezler.
Belki bütün kabiliyetleriyle hareketlerini asıl maksatlarına yöneltmek için birbirlerine yardım eder. Böylece hakiki bir dayanışma ve ittifakla varoluş gayelerine yürürler. Eğer birbirlerine zerre kadar saldırıp hükmetseler, o fabrika karışır, yapılan işler neticesiz kalır, sahibi de o fabrikayı tamamen yıkıp dağıtır. İşte ey Risale-i Nur talebeleri ve Kur'an'ın hizmetkarları! Sizler ve bizler, insanı kamil ismine layık öyle bir şahsı manevinin uzuvları ve ebedi hayatta sonsuz saadeti getirecek öyle bir fabrikanın çarkları hükmündeyiz. Rabbimizin ümmeti Muhammed'i aleyhissalatu vesselam, kurtuluş sahili olan Darüsselam'a çıkaracak bir gemisinde çalışan hizmetkarlarız. Elbette dört ferde bin yüz on bir ferdin manevi kuvvetini veren ihlas sırrını kazanarak dayanışmaya ve hakiki birliğe muhtacız, mecburuz. Evet, ayrı ayrı üç tane bir rakamının üç kıymeti vardır fakat yan yana gelince yüz on bir kıymetini alırlar. Ayrı ayrı dört tane dördün on altı kıymeti var. Eğer kardeşlik sırrıyla, birleşmek maksadıyla ve vazifede ittifak niyetiyle buluşup bir çizgi üstünde omuz omuza verseler dört bin dört yüz kırk dört kuvvetinde ve kıymetinde olurlar. Aynen bunun gibi hakiki ihlas sırrıyla on altı fedakar kardeşin kıymetinin ve manevi kuvvetinin dört bin insanın kuvvetini geçtiğine tarihteki pek çok hadise delildir. Bu sırdaki incelik şudur. Hakiki, samimi bir ittifakta her bir şahıs kardeşlerinin gözüyle de bakabilir, onların kulağıyla da işitebilir. Gerçek manada birlik içinde bulunan on insanın adeta her biri yirmi gözle bakıyor, on akılla düşünüyor, yirmi kulakla işitiyor, yirmi elle çalışıyor gibi manevi bir kıymetleri ve kuvvetleri olur. Haşiye. Evet, ihlas sırrıyla samimi dayanışma ve birlik sayısız faydaya vesile olduğu gibi korkulara hatta ölüme karşı en mühim siper ve dayanak noktasıdır. Çünkü ölüm bir ruhu alır, hakiki kardeşlik sırrıyla Allah'ın rızası yolunda ahirete ait işlerde bir müminin kardeşleri sayısınca ruhu bulunduğundan biri ölse, diğer ruhlarım sağlam kalsın çünkü onlar bana her vakit sevap kazandırarak hayatımı manen devam ettire geldiklerinden ben aslında ölmüyorum der. Ölümü gülerek karşılar. O ruhlar vasıtasıyla sevap kazanmaya devam ederek yaşıyorum. Yalnızca günahların bakımından ölüyorum der. Kabre rahatça girer. Üçüncü düsturunuz, bütün kuvvetinizi ihlasta ve hakta bilmelisiniz. Evet, kuvvet hakta ve ihlastadır. Haksızlar dahi haksızlıkları içinde gösterdikleri ihlas ve samimiyet sayesinde kuvvet kazanıyorlar.
Evet, kuvvetin hakta ve ihlasta olduğunun bir delili şu hizmetimizdir. Hizmetimizde bir parça ihlas bu davayı ispat eder ve kendine delil olur. Çünkü burada sizinle yedi sekiz senede yaptığımız ilmi ve dini hizmetten alınan netice, kendi memleketimde ve İstanbul'da yirmi seneden uzun bir sürede aldığımızdan yüz derece fazladır. Halbuki memleketimde ve İstanbul'da burada benimle çalışan kardeşlerimden yüz, belki bin kat daha fazla yardımcım vardı. Burada yalnız kimsesiz, garip, yarı ümmi bir vaziyette, insafsız memurların göz hapsi ve baskıları altında olduğum halde, sizinle yedi sekiz senede yaptığımız hizmeti, o eski hizmetten yüz derece daha başarılı kılan manevi kuvvetin sizlerdeki ihlastan geldiğine katiyen şüphem kalmadı. Hem itiraf ediyorum ki, samimi ihlasınızla beni şan ve şeref perdesi altında nefsimi okşayan riyadan bir derece kurtardınız. İnşallah tam ihlası kazanır, beni de tam ihlasa ulaştırırsınız. Bilirsiniz ki Hazreti Ali radıyallahu anh o mucizevi kerametiyle ve Hazreti Gavs-ı Azam Kuddise Sirruh o harika gaybi kerametiyle sizlere bu ihlas sırrı sebebiyle iltifat ediyor ve himaye edercesine teselli verip hizmetinizi manen alkışlıyorlar. Evet, onların iltifatlarının ihlasınız sebebiyle geldiğinden hiç şüpheniz olmasın. Eğer bilerek bu ihlası bozarsanız o zatların tokadını yersiniz. onuncu lemadaki şefkat tokatlarını hatırlayınız. Böyle manevi kahramanları arkanızda yardımcı, başınızda üstad bulmak isterseniz ve yu'thirûne alâ enfusihim, hatta kendileri ihtiyaç duysalar bile o kardeşlerine öncelik verir, onlara verilmesini tercih ederler. Haşir dokuz. Sırrıyla tam ihlası kazanınız. Şerefte, makamda, insanların size gösterdiği alakada, hatta maddi menfaatler gibi nefsin hoşuna giden şeylerde kardeşlerinizi nefsinize tercih ediniz. Mesela nefsinize bir bencillik gelmemesi için çok tatlı ve güzel bir iman hakikatini muhtaç bir mümine bildirmenin bile ki bu en masum ve zararsız menfaatlerdendir. Mümkünse bunu istemeyen bir arkadaş tarafından yapılması hoşunuza gitsin. Eğer ben sevap kazanayım, bu güzel meseleyi ben söyleyeyim diye bir arzunuz varsa, gerçi bunda bir günah ve sakınca yoktur fakat aranızdaki ihlas sırrına zarar gelebilir.
Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı ve dostlarınızla paylaşmayı unutmayınız.